Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel ve çok kolay iki şişle bir örgü modeli anlatımı yapacağım. Benim orta kalınlıkta bir ipim var. üç buçuk numarada şişlerim var. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi modelimize geçelim arkadaşlar. Modelimiz sekiz ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı üç ilmek, artı iki tane de kenar ilmeğimizden oluşmakta. Ben şişme ilmeklerimi alarak başlıyorum. Ben iki model üzerinden anlatım yapacağım. Onun için az bir ilmek sayısıyla başlıyorum. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmek sayılarınızı ayarlayın. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, bir ilmek için. iki, dört, altı, sekiz, bir model için pardon üç tane ilmeğimiz. Şimdi iki tane daha ilmek alıyoruz. bir, iki. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar kenar ilmeğimiz de dahil ters olarak örüyoruz. İlmekleri sıra sonuna kadar ters. Modelimiz hem çok güzel hem çok kolay ve çok gösterişli bir model. Hem yetişkinler için hem çocuklar için uygulayabileceğiniz çok güzel, harika bir model. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra üç tane ters ilmek örüyoruz. üç ters ilmek, beş düz ilmek, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek, üç tane ters ilmek. Modelimizin birinci sırasındayız. beş tane düz ilmek, dört, beş düz ilmek, üç ters ilmek, kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra üç düz ilmek, beş ters ilmek örüyoruz.
beş ters ilmek, üç düz ilmek, üç düz ilmek, kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra üç ters ilmek. Bakın burada bizim beş tane düzümüz var. Bu baştaki iki düzü birlikte örerek kesiyoruz. Bir düz ilmek örüyoruz. İlmeklerimizin yönünü çeviriyoruz. Bu ilmeğimizi de ilmeklerimizi de soldan sağa doğru kesiyoruz. üç tane ters ilmek örüyoruz. Yine bakın burada bizim beş tane düz ilmeğimiz var. İkisine bir girip kesiyoruz. Bir düz örüyoruz. Buradaki iki düz ilmeğimizin yönlerini çeviriyoruz, değiştiriyoruz. Bunları da soldan sağa doğru kesiyoruz. üç tane ters ilmeğimiz var. Kenar ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada ilmekleri yine gördüğümüz gibi örüyoruz. üç tane düz, üç tane ters, bir, iki, üç düz, üç ters, üç tane düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra üç ters ilmek örüyoruz. Bakın üç tane düz ilmeğimiz kaldı. Bu üç düz ilmeğimizi sağ şişimize alıyoruz. Bakın buradaki ilk baştaki düz ilmeğimizi bu iki ilmeğimizin üstünden geçiriyoruz. Bu iki ilmeğimizi örmüyoruz. üç tane ters örüyoruz. Yine bakın üç tane düz ilmeğimiz var. Bu üç ilmeğimizi sağ şişimize alıyoruz. Bu ilk baştaki düz olan ilmeğimizi bu iki düz ilmeğimizin üstünden geçiriyoruz. bir, iki, üç ters ilmek, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz ilmek örüyoruz. Bakın buradaki düz ilmeğimizi Bu yandaki ilmekle beraber kesiyoruz. Yani ilmek sayımızı bire düşürüyoruz. Burada da bakın iki ilmeğimiz var. Şu ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz. Yine bu ilmeğimizi soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir düz ilmek örüyoruz. Bakın önümüzde bir tane düz ilmek var. Burada iki ilmeğimiz var. Bu iki ilmekle bir örüyoruz. Yani kesiyoruz. Bu düz ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz. Bu iki ilmeği de birlikte soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir, iki düz ilmek, kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra üç tane ters ilmek örüyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane düz olan ilmeğimizin üçüncüsü ortasındaki, yani şu ilmeği içinden girip buradan bir, bir doluyoruz, iki, bir daha üç, bir daha doluyoruz dört ve beş tane ilmek çıkıyoruz, çıkarıyoruz. Yani kestiğimiz beş ilmeği yerine getiriyoruz. üç tane ters örüyoruz. Bakın yine bu ilmekteyiz. Bakın ilmeğimizin tam burası. Bakın tam burada ilmeğimizden bir, bir doluyoruz, iki, üç, dört ve bir daha batıyoruz, beş. beş tane ilmek çıkarıyoruz. üç tane ters ilmek örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada kenar ilmeğinden sonra üç düz ilmek örüyoruz. Bu beş tane çıkardığımız ilmeğin hepsini ters olarak örüyoruz. Bu beş tane ilmeğimiz ters. üç tane düz. Yine bakın doladığımız ilmeklerimiz. Bunların hepsi ters. beş tane ters. üç tane düz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin bir kere kurduk. Dilerseniz bir kere daha kuralım. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. Kenar ilmeğimizden sonra üç düz ilmek örüyoruz. beş pardon üç ters ilmek örüyoruz. beş düz ilmek örüyoruz. beş, üç ters, beş düz.
üç ters, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. üç tane düz ördük. Burada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç düz, beş ters. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra üç ters örüyoruz. iki ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. bir düz örüyoruz. Bakın bu ilmeklerimizin iki düzümüzün yönünü değiştiriyoruz. Çeviriyoruz örnek ilmeklerimizi. İkisini bir soldan sağa doğru kesiyoruz. üç tane ters örüyoruz. Yine beş düzümüze geldik. Bu iki düzümüzü kesiyoruz. Bir düz örüyoruz. Bu ilmeklerimizin yönünü çeviriyoruz. Soldan sağa doğru kesiyoruz. iki pardon üç ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka yüzündeyiz. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç düz, üç ters. bir, iki, üç ters, üç düz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. üç tane ters ilmek örüyoruz kenar ilmeğimizden sonra. Bu üç düz ilmeği sağ şişimize alıyoruz. Bu ilk baştaki olan düz ilmeğimizi bu iki ilmeğimizin üstünden geçiriyoruz. iki, üç ters. Bu üç düzü yine sağ şişimize alıyoruz. Bu ilk baştaki ilmeği bu ilmeğimizin üstünden geçiriyoruz. Pardon, ilmeğim kaçtı. üç tane ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz ilmek örüyoruz. Bakın bu önümdeki düz ilmekle bu yanındaki ilmeği birlikte örüp kesiyoruz. Bu ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz.
Soldan sağa doğru birlikte örüp kesiyoruz. Bir düz örüyoruz. Bu iki düz ilmeği birlikte kesiyoruz. Bu ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz. Bu iki ilmeğimizi soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir, iki düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi burada kestiğimiz beş ilmeğin yerine ilmekleri getiriyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra üç ters örüyoruz. Bakın. İlmeğimizin yeri o kadar belli ki burası. Buradan bir, bir doluyoruz, iki, yine aynı ilmeğe girip üç, doluyoruz, dört, bir ilmek daha çıkarıyoruz, beş. bir, iki, üç ters ilmek. Bakın yine buradan bir, iki, üç, dört ve aynı yere girip bir ilmek daha çıkarıyoruz, beş. üç tane ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra üç düz ilmek. beş tane, yani bu çıkardığımız beş tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. beş ters. Pardon, bu bizim düz ilmeğimiz. bir, iki, üç düz ilmek, beş tane ters ilmek. bir, iki, üç düz ilmek. Bu da bizim kenar ilmeğimiz. Onu da ters olarak ördük. Modelimizi yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir model. Bu ön yüzü. İki kere kurduk modelimizi. Bu da arka yüzü. Ben size biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Ben burada cilveli lastik yaptım. Size de bir fikir olur. Siz de istediğiniz lastik üstüne başlayabilirsiniz.
Bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelden bebek yelekleri, bebek battaniyeleri, bebek hırkaları, etol şallar bile yapabiliriz. Yetişkin anneler için yelekler, hırkalar. Yani dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. Benimle birlikte siz de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.